Betül ne yapıyorsun?
Gökhan, Gökhan.
Efendim?
Baksana. Aa, niye böyle oldu bu ya Gökhan? Gökhan derimi kaldırdı.
Oğlum ne yapıyorsun? Aa, uhu mu sürdün? Ne yaptın aşkım ona?
Ne oldu ya, maske yaptım suratıma, yüzümü soydu. Niye böyle oldu?
Ya.
Ya Allah kahretmesin.
Ya Allah'ım ya Rabbim, deney tavşanı mısın? Nesin sen ya? Sürekli böyle bir şeyler sürüyorsun Betül. Ne gerek var Allah'ını seversen, şu haline bak.
Gökhan.
Betül bir dakika dur. Keseyle meseyle çıkartayım.
Kese, yüzümü mü keseleyeceksin?
Evet.
<laughs> Saçmalama.
Ay.
Derimi gördün mü alttan?
Ben yapayım. Bekle. Betül ne yapıyorsun?
Ah! <laughs> Gökhan maske bu.
Ya siz kendinizden ne istiyorsunuz Allah aşkına ya? Oha!
Görüyor musun bak Gökhan'cığım, bunlar hepsi güzel olmak için.
Yemin ederim yılan gibisin ha. Yılan. Deri soyuyor ya.
Ay.
Zamanın geldi herhalde. Sonbahar mı aşkım? Düştüğünüz hallere bak ya. Hoşuma gitti ha.
Gökhan sana da yapalım mı?
Hayır, hayır, hayır. Ben öyle şeyler istemiyorum Betül'cüğüm. Sen kendine de yapma, bana da yapma aşkım.